Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir videoda karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Darlly'yi kasacağız. Tek hesaplaşma her zaman gibi kasacağız Darlly'yi. Bugün sadece Darlly'yi kasacağız arkadaşlar. Müziği biraz kısayım. Çok fazla açık. Hı, şurası yeter. Evet arkadaşlar. İlk elimiz. Hadi bakalım. Yenildim ama. Lan nasıl yenildim? Neyse direkt geçiyoruz. Gel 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 gel. Gir gir hadi girsene oyun. Evet. Evet arkadaşlar. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Oo, dolu lan. Oyunun ya kimsin? Öleceğim. Vuramıyor mu bana sen? Sen bana vuramıyor mu? Ay yazık sana. Ama öleceksin şimdi. Evet. Şu yükü de alalım. Arkadaşlar. Gel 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 gel. Bili bil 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 bili bil. Bil bili bil bil. Oha. İlk elimiz birinci olduk. Evet, ikinci elimiz birinci olduk. Şaka şaka. Gülün diye. Evet. No. Sen ben... Bak şimdi arkadaşlar, onu ihanet edeceğim ona. Ona ihanet edeceğim arkadaşlar. O gel gel sen. İhanet edeceğim sana. İhanet ettim ona arkadaşlar her zaman gibi. Her zaman ihanet ederiz biz. Bunu anlayın. Kafanıza sokun bunu. Tamam abi sensin. O ultiyi bana atma. Başka bir şey istemiyorum ya. Ulti çok canımı sıkıyor. Bir de alanı da çok büyük. Ben burada yokum.
Edgar, ben burada yokum, tamam mı? Anladım.
Ata lütfen.
Evet.
Lütfen ata yanımda
Ben burada yokum.
Lütfen.
Ananı. Ananı. Evet. Yenildik. Yenildik. Anlıyor musunuz? Yenildik arkadaşlar. Bugün sadece Daryl'ı kasıyoruz. Bunu yani sadece Daryl'ı kasmayacağım. Bütün karakterlerin böyle videosunu çekebilirim arkadaşlar. Kasma videosunu.
Ya beni
Arkadaşlar, kupa kasma taktiğini dediğim gibi benim bütün karakterlerim 10 rütbe. Yani 10 rütbenin üstü hepsi.
Lütfen gel.
Hadi bakayım ilk kill.
Ben kaç oynayacağım ben.
Leş 1. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Evet.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ben oynayayım.
Kaç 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 kaç.
Benim de ben.
Allah, çıldırdık çıldırdık. Çıldırdık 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 çıldırdık.
Ata sen yanıma gel.
Allah.
Ata sen yanıma gel ata.
Hı?
Yanıma gel bak.
Kanka arkadaş. Kanka arkadaş olak mı kanka? Evet arkadaşlar.
Ata yanıma gel hadi.
Hadi bakayım.
Bunlar da şey arkadaş. Biraz
Evet. Hadi 5 kişi kaldı. Ay benimle beraber 5. Allah. Allah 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 Allah.
ata burasına ata burasına
Evet öldüm. 5. olduk.
ata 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 ata
Evet arkadaşlar 5. olduk. Devam ediyoruz. Evet devam ediyoruz. <laughs> Evet. Hadi aç. Açıl susam açıl. Açıl sana geliyor. Evet. Yine yenilmişim ya. Oyun bana girdi arkadaşlar. Ben bir çık yapıp yeniden giriyorum. Geleceğim. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı çıktı ve sıkıntıyı hallettik. Şimdi devam ediyoruz sizlerle beraber. İkinci video için like atın, abone olun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yorumlara kasmam istediğiniz karakteri yazabilirsiniz.
ata ata
Evet, bende olan karakter arasında kasmak istediğinizi yazabilirsiniz. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Evet, Allah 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 Allah. Evet, bir kill bir. Ya gaz, guz. Neyse artık git başımdan. Git başımdan. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Zor. 3 kill. Kill 3. Evet, kill 3 arkadaşlar. Arkadaşlar killimiz 3 arkadaşlar. Kalan da 2. Allah! O yük benim lan. Bye bye. Şimdi bir şey deneyeceğim. Hadi bakayım. Allah! <laughs> Çok uzundu, çok güzeldi. Çok güzeldi be abi. Çok güzeldi be abi. Çok güzeldi ya. Çok güzeldi be. Hadi be, hadi be. Bitti son anda elimiz arkadaşlar. Arkadaşlar bitti son anda elimiz. Yeni ele geçiyoruz. <laughs> Bugün de biraz... Oha! 3 görev birden. 3 görev birden arkadaşlar. Arkadaşlar 3 görev birden. Çıkalım da bari şuradan jetonlarla şey alalım. Girme maça. Uf, sinir oldum. Orada bir kademimiz var arkadaşlar. Onu da alalım. Kutu açılımı da falan filan da gelebilir yani arkadaşlar.
Ya.
Yeni sezona özel. Anladınız mı? Anladınız siz, anladınız. Anladınız siz arkadaşlar, anladınız. Değil mi? Anladınız siz. Anladınız siz. Canım 20. Canım 20 arkadaşlar. Aa, burada kimse yokmuş ya.
Ata hangisini?
Ben de alt tarafta olduğumu sanıyordum. En üstte doğmuşum.
Ata bunları mı seçeyim?
Evet.
Bunları mı seçeyim?
Hadi bakayım. Adam yok. Adam neredesin? Adam neredesin? Adam. No. No. Tamam, kurtuldum şimdilik. Ama şimdilik. Evet.
İstersen şunu da seçeyim.
Hey yeah baby. Come on. Come on baby.
Baban sen.
Bye bye.
Baban seçti.
Kalan bir kişi. Hesaplaşma. Bu da 8 bit. Kardeşim bak, sen en sevdiğim karaktersin. İkinci en sevdiğim karakter de 9 bit zaten. Evet. Allah! Allah! Birinciyiz. Yeah. Come on baby. Evet, şimdi şu kadememizi de alalım.
140 kupa.
Evet, 640 geldi. Şimdi bugün 2600 kupa olup ve birazcık çık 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 daha kasıp bırakırız. Bir 15 dakikalık falan video olsun diye düşünüyorum. Bir 15 dakikalık video olsun düşünüyorum. 10-15 dakika arası. Evet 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 evet. Bitti işi.
Bitti. Yeah. Adamlar arkadaşlar hiç korkmayacaksınız. Ya ölüm ya diriliş. Ya öleceksiniz ya dirileceksiniz abi. Ya da ölüp ya dirileceksiniz. Şimdi burada büyük bir ihtimal öleceğim mi? Öleceğim. Öldüm. Öleceğim mi? Dirildim ya. Of ya. Neyse. Sıkıntı değil, hemen devam edelim. Bu videoda Daryl'ı maxlayacağız. Son aksesuarını da alacağım. İki aksesuar, 2 yıldız gücü olacak. Evet. Sadece eşyalar kalacak. Eşyalarını da yakında açacağım. Buna emin olun. Direkt alacağız. Şu yükleri alalım da dalalım. Gel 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 gel. Bili bil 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 bili bil. Ultim de olsun seni belleyeceğim. Ultim de olsun. Ultim de olsun senin eneni.
Öyle yapmayacağım. Öyle yapmayacağım. Şuradan geçeceğim. Şuradan.
Allah.
Bak yemeği Emir abi ben yaparım.
Bitti. Yo. Yo of yo. Of yo. Of yo.
Bir şey yapamam.
Of ya.
Ne çekecek bu sefer?
Neyse.
Sebze mi?
Sıkıntı değil arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıntı değil. Şimdi burada Darly'miz var ama o benden bir seviye daha yüksek olabilir ama ben ondan daha güçlüyümdür. Bunu anlayın. Ve çat çat bitti işi. Let's go. Top Darly her zaman top gibidir.
Tabi.
Top Darly toptur, bunu anlayınız. Bye bye.
Geri geldi sanki.
Bye bye.
Baba adamdır alırız.
Ananı, ananı. Ananı, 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 herkes patlıyor, herkes çekiyor, herkes, herkes, herkes.
Açıkta. Ben sana da abi mi diyecektim?
Hı. Gel, gel.
Tabi şu an diyeceğim yani.
Bir 15 dakika yapıp bırakacağım, sonra da çekeceğim, size atacağım videoyu. 15, 13, 15 arası 14'tür. 14 dakika çekelim. Tam 14 dakika yapamam yani. Birazcık uzun olacak. Bir zahmet.
Ben yeni işte bu.
Evet. Bam bam.
Ya bir iki elle atıp bırakacağız büyük bir ihtimal. Arkadaşlar bu arada Edgar gelir gelmez size bir video çekeceğim. Videoda da birazcık kasarız. Edgar'ı liderlik tablosuna çıkaracağım. Türkiye'nin lider tablosuna. Sonuncu olabiliriz ama liderlikte de olacağız. Buna emin olun. Sonuncu olacağız ama lider tablosundayız. Türkiye'de olacağız. Liderlik tablosunda olacağız bakın. Videosu da gelir hatta. Bu el ben birinci değilim. Bunu unutun. 9 yüklü Edgar nedir? Gel gel. Sıkıntı değil baba. Gel bam bam. Ben de onu yedim bile. Gel gel gel.
Ya ama
Bu arada yenildim ya. Ama yine de zorlayacağım.
ben de yok.
Bu el sonra kapatacağım video arkadaşlar. Son el güzel olur diye düşünüyorum. Hadi. Yenileceğimiz çok belliydi. Adam hem vuruyor, hasar veriyor hem de kendine can basıyor bir yandan. Evet arkadaşlar. Bir kupa mı ya? 14 rütbe bir kupa mı lazım ya? Kapatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.